Samimi Haber ekranlarından hepinize mutlu günler diliyoruz ve Samimi Analiz programıyla karşınızdayız. Son günlerin en çok merak edilen çifti Engin Polat ve Dilan Polat'ın avukatı Sayın Hüseyin Kaya bizlerle. Sayın Kaya, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Hepimizin çok fazla merak ettiği sorular var. Birçoğumuz zaten sosyal medyadan bir şekilde biliyordu, görüyordu. Belki de takip ediyordu. Birçoğumuz da haberlerle öğrenmiş oldu. Ama en çok merak ettiğimiz konulardan biri, siz onların avukatı olduğunuz için namı diğer Polatgiller, son görüşmelerinizde durumlar nedir? Neler konuşuyorlar? Sizin aracılığınızla birbirlerine nasıl iletişimde mesajlar sunuyorlar?
Ya siz, haber kanalları da magazinden kurtulamıyor ya, nasıl olacak? Demek ki hayatın bir gerçeği bu insanlar arası ilişkiler.
Hı
İyiler haberleşiyorlar. Diyorlar ki iyi günlerimiz de oldu, orada beraberdik. Şimdi de sıkıntılı günlerimiz var, ona da katlanacağız diyor.
hı.
Zaman insanı dener diyor. Bu bizim için bir tecrübedir diyor. Bu zorlukları aşacağız diyor. Hatalarımızdan ders çıkartacağız. Yeteneklerimizi bu dersler üzerine inşa edeceğiz diyorlar. Tam böyle demiyorlar ama ben uzun konuşmaları özetlemiş olayım.
Peki birbirleri bir suçlama şeklinde mesajlar duydunuz mu, gördünüz mü hiç?
Hayır, hiç öyle bir şey yok.
Hı hı.
Onların arasında birbirlerini işte o yaptı, bu yaptı gibi bir şey hiç şahit olmadım. Hatta birbirlerine destek olan iletişimimizde şeyler gönderiliyor. Sabır tavsiye ediyorlar.
Hı hı.
Hayatta bu tür şeylerin de olduğunu söylüyorlar.
Açıkçası söylemek gerekirse hiçbirimizin yerinde olmak istemeyeceği bir duruma geldiler. Peki bu paralar kimin? Başına dönecek olursak Polat ailesi sahte belgeler düzenlemek amacıyla aile üyelerine ait şirketler üzerinden gerçek dışı olmamasına rağmen, satış olmamasına rağmen büyük miktarda fatura kestiler. Peki bu paralar kimin paraları?
Bu doğru değil. Söylediğiniz soru dosyayla ilgili gerçek bir bilgiye dayanmıyor.
Hı hı.
Masak raporunu okumuş olsaydınız bu cümleyi kurmamış olurdunuz Aleyna Hanım. Masak'ta bile, MASAK'ın raporunda da, savcılık dosyasında da bu böyle bir cümleyi hak edecek bir gerçeklikle karşı karşıya değiliz. Bu kadar parayı nereden kazandığınız sorusu sorulabilir.
Hı hı.
O parayla ilgili benim söyleyeceklerimden önce daha objektif, Savcılığın, MASAK'ın ifadelerde, efendim savcılığın ön incelemesinde bunların nasıl geliştiği ortada. Bunlar kozmetik ve güzellik ürünü satan bir firma topluluğu ve dolayısıyla bu satışlarında çok fazlaca ürün var. Bu ürünlerin siparişi, satışı, müşteriye teslimi, ödemelerin nasıl yapıldığı hem MASAK raporunda hem Trendyol gibi satış aracılığı yapan dijital platformların sitelerinde de belli ölçüde aleni kaynak, açık kaynaklarda var.
Hı hı. Peki toplam hacim olarak baktığımızda ne kadar bir rakamdan bahsediyoruz? Bu belli mi?
Bu pandemi olsun, efendim kozmetik sanayindeki gelişme, güzellikle ilgili sektörün at başı giden bir sektöre dönüşmesi, insanların pandemiyle birlikte özellikle kadınlarımızın kendilerini hem psikolojik hem bedensel olarak tanıma merakı, gittikçe kendileriyle ilgilenme psikolojisi, anlam arayışına bu da katıldı yaşamda.
Hı hı.
Dolayısıyla bu Covid'in güzellik sektörüne, kozmetik sektörüne bir armağanı olarak yansıdı. Yani o dönemde insanlar dışarıyla ilişkileri kesik olduğu için içe döndüler. Kendi bedenleriyle, kendi iş dünyalarıyla ilgilendiler ve bu ilgilenmenin sonucunda oluşan o bir yıllık, 1,5 yıllık dönemdeki alışkanlıklar güzellik ve kozmetik sektörünü karlı bir hale getirdi ekonomik olarak.
Ama tahmin edersiniz ki son dönemde bir masa kuruldu, işte Dilan Polat tarafından işte o masadaki bütün herkesin aynı yollarla, aynı şekilde hayatlarının nasıl değiştiğini günlerdir televizyonlarda, sosyal medyada izliyoruz. Aynı şekilde onların da hayatları, hesapları inceleniyor MASAK tarafından ki gözaltına alınanlar var. Hala bu durumda sosyal medyada reklamla ilgili paylaşımlar yapanlar da var. Peki bu grubun yasa dışı bahis mafyası konusunda iş nerede, işin boyutu nerede?
Orada MASAK diyor ki burada bununla ilgili bir delil yok diyor.
Hı hı.
Savcılık, yargı makamımız, başsavcılığımız da ben şu delile ulaştım diye toplumla bir şey paylaşmadı. Bunun dışındaki gazetecilerin de biz şu delili, suçu tespit ettik diye hiçbir yetkileri, kanuni yetkileri yok.
Hı hı.
Hatta bu aynı zamanda belli bir suç işlemiş ihtimali olan birinin diğer anayasal haklarına saldırı olur ki bu işlenilen suçlardan daha ağır suçlardandır.
Hı hı.
İftira, bir kişinin ticari itibarını zedelemek, şahsiyetini yerlerde süründürmek Vatandaşlarımızın hepsi suç işleyenler de olsa anayasal koruma altındadır. Bu anayasal koruma altında olan hükümlerle ilgili olarak en az düşünmeden, bilmeden, suçla ilgili herhangi bir araştırma yapmadan konuşulmak da bir o kadar suç sayılır. Dolayısıyla MASAK şunu demiyor, savcılık henüz bahisti şuydu diye bir delil ortaya koymamışken bu kısma soru sormak sanıyorum dosyayla ilgili yeterince bilgi sahibi olmamak anlamına geliyor.
Hı hı. Peki tabii orada çok fazla soru işareti var. Yani yurt dışına gidip görüşmeler yapılmış, akabinde bütün o sosyal medyadaki masadaki paylaşım yapılan bütün herkesin aynı yollarla bir şekilde parayı bulduğunu da görebiliyoruz, bulduğunu da görüyoruz. Burada bir dezenformasyon eksikliği var diye görebiliyor musunuz bir hukukçu olarak? Madem öyle önüne gelen herkes aynı yollardan bir şekilde hayatını bulabilir diyebilir miyiz?
Şimdi Aleyna Hanım, zamanın bazı şansları, bazı avantajları vardır. O avantajları yaşamaya cüret edenlerin dezavantajları da üstlenerek hareket ettiğini söyleyebiliriz.
Hı hı.
Yani bir zamanlar yeni kurulan televizyonlar vardı, ard arda kuruldular ve karlı da bir şey oldu Türkiye'de.
Hı hı.
Fakat bir zamanlar işte çağrı cihazı vardı. Bir zamanlar yani teknoloji geliştikçe para kazanma yöntemleri değişiyor.
Evet.
Şimdi televizyonlarda maaşla çalışan birçok insan, tanıdığımız gazeteciler filan bir televizyondan daha fazla izlenir, kendilerine has YouTube siteleri kurdular. Şimdi YouTube sitelerinden çokça para kazanan bir sürü gazeteci, saygın sosyal medyacı var.
Hı hı.
Sizin bu mantığınızla baktığınızda ben size kısaca şimdi 10 tane saygın gazeteci ismi söylerim. Bu paranın kaynağı neden geliyor dersiniz. Bu soru çok mantıklı bir soru olmaz. Yani sayalım gerçekten zihnimizden şu an 10 ilk başta gelen haberci, gazeteci YouTube sitesini, YouTube'un onlara yatırdığı parayı düşünürseniz aa falan demek zorunda kalırız.
Hı hı. Sadece YouTube'un yatırdığı paralar değil, insanların birbirine aktarmış olduğu o anki canlı yayınlarda da aktarılan bir sürü paralar var. Yani konuşurken bunlardan da bahsediyorum.
Mesela bir tane örnek ver. Hayır hayır. Bir tane örnek ver. Bak bir tane örnek ver.
Hı hı.
Ben bunu tahlil edeyim. Sadece genel bir cümle kuruyorsunuz Aleyna Hanım.
Şimdi siz bir güzel gayeyle bu siteyi yönetiyorsunuz. Ben aslında sizinle röportaj yaparken bu kanala da katkıda bulunuyorum.
Hı hı.
Yani doğru habercilik adına.
Tabii ki. Ben hayır, eksik olan taraf nedir? Türkiye'nin alması gereken önlemler nedir?
Ama
Onu sormak istiyorum özellikle.
şöyle söyleyeyim.
Bizim eksikliğimiz nedir?
Türkiye.
Bu kadar hani farkındasınızdır ki Türkiye'nin en büyük eksikliği ekonomi.
Hı-hı.
Biz sigortalı çalışanlar bir şekilde o işte kara para olsun, işte bahisçiler olsun vesaire bunları yok etmeye çalışıyoruz. Türkiye'de çalışanların birçoğumuzun amacı bu. Ama bir şekilde sürekli böyle işte nereden geldiği paralar belli olmadığı takdirde biz hiçbir şekilde...
Masak mesela burada belli diyor. Bak lütfen. Şöyle yapalım mı?
Hı hı.
Daha az para kazananların zaman zaman daha çok para kazananları dövdüreceği ve böylece eşitliği, öfkeyi dindireceği bir ülke olmaktansa herkesin çok para kazanacağı bir zemini kurmak daha doğru değil mi?
Hı hı. Tabii ki.
Evet. Şimdi diyelim ki Türkiye'de herkes fenomenler kadar para kazanacak meslek mensubu olmuş olsa, herkes onlar gibi yaşayabilme özgürlüğüne sahip olsa, bu ülkeyi de varsayın 1 milyon, 1 milyon da herkes gibi.
Hı hı.
Kimse kimsenin peşine düşmeyecek. Peki o zaman bir suç olma ihtimali ortadan mı kalkacak mesela? Bak, mantığımızı kurduğumuz zihinsel şartlandırma üzerinden sürdürürsek masaya da inanmamaya başlarsınız, savcılıklara da inanmamaya başlarsınız, benim hatırlattığım hukuk kurallarına da inanmamaya başlarsınız.
Hı hı.
Bu sadece medya açısından değil, toplumun çeşitli katmanları açısından karma karışık bir hal olmuş olur. Şimdi biz yargısal bir faaliyetle ilgili nasıl depremi şeyden öğreniyorsak, onunla ilgili rasathaneden, bunu da savcılıktan, masaktan, efendim mahkemeden, avukattan öğreneceğiz.
Hı hı.
Şimdi sosyal medya kavramları çok fazla yerini yerinde kullanmadan mutlaka vardır bunun bir şeyi. Ama senin devletinin anayasal teşkilattaki bu işle ilgili görevli kurumunun 3 sayfalık son raporunu en azından medyacılar okusunlar, gazeteciler okusunlar, onu yorumlasınlar.
Hı hı.
Diyelim ki kısmen anlamadılar. Herkesin tanıdığı bir avukat, hukukçu vardır. Ona sorsunlar. Zaman kaybı yapmayalım. Mesela bunu söylemek istiyorum.
Tabii ki şimdi hepimizin merak ettiği sorular var. Biz de bir hukukçu olarak size bu konuda danışıyoruz. Böylesi tabii ki kazanacak insanlar var. Biz hiçbir zaman kazanmasınlar demiyoruz. Ama bir haksızlık varsa bu rekabet ortamında insanları emeksiz yere bu kadar işte ünlü yapacaksa ya da zengin yapacaksa burada birilerinin dur demesi gerekiyor. Buradaki yasal eksiklikler neler? Biz esas bunu merak ediyoruz.
Ha, şöyle söyleyeyim. Her zaman Yeni gelişmeler karşısında oluşan para kazanma sektörlerini öncelikle bu işi becerenler, yetenekliler yapar.
Hı hı. Hı hı.
İnternet üzerinden satışlar 10 sene evvel patladığında devletin vergi düzenlemesinde bunlara ilişkin bir hazırlık yoktu. Yani hayat devletten önce gider, burada bir sıkıntı yok. Zaten öyledir. Bunda bir eleştireceğimiz bir şey yok.
Hı hı.
Biri bir akıllı bir yol açar ve o yol devlet tarafından mevzuata dönüşür. Biz insanlık deneyimini de böyle aslında yaşarız. Ve biri akıllılık yaptı, biri kendi maharetini ortaya koydu. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir stand-up yapan birkaç tane çok kıymetli önde gelen sanatçımız var.
Hı hı.
Adam sadece konuşuyor, milyonları götürüyor. Ama sadece konuşmuyor. Yani tarihin ilk devirlerinden bir hadiseyi alıyor, geliyor bizim genelkurmayındaki bir çarpıklıkla bağlayıp bizim zihnimizi aydınlatıyor. Düşünme, tefekkür etmemizi sağlıyor.
Tabii.
Rahat bir saat, 2 saat geçiriyor. Ama mesela fabrikası olandan fazla para kazanıyor. Şimdi onu eleştirebilecek miyiz? Arz talep dengesi dediğimiz bir şey yok. Bu fenomenler çıktılar YouTube'a, şurada burada slogan yaptılar. Kendilerini bir şekilde sundular ve karşılık buldular.
Hı hı.
Yani rızanın olduğu ve karşılık bulunduğu yerde evet devlet tedbirini alır. Ama becerikli olanların hepsini fenomen söyleyip bunlar hurra üzerine gittiğimizde olmuyor. Bu toplumu tahrip eden bir tarafı da var. 15 milyon takipçisi bulunan neredeyse Türkiye'deki bir iki partinin dışında hepsinden daha fazla gönüllüsü olan insanları hayda bir boğalım. Bak bunun sosyolojik problemleri olur.
Hı hı.
Ondan sonra
Kesinlikle onların da işte en başında da söylediğim gibi hiç kimse, hiçbirimiz onların yerinde olmak istemeyiz. Onlar belki doğru yolda ilerlediklerini, şu anki geldikleri hale bakacak olursak hiç kimse onların yerinde olmak istemez.
yo, neden ki? Neden? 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 Bak. Hayır. Bak. Hayır, şimdi şöyle bir şey söyleyeyim.
İsimleri.
Bak, insanlık tarihi bazen kaosla düzeni sağlar.
Hı hı.
Şimdi binlerce insanın sevdiği, takip ettiği, bunda burada fenomenleri savunmak filan adına konuşmuyorum. Objektif bazı analizler yapalım. Binlerce insanın takip ettiği, öykündüğü, olmak istediği şeyi biz hemen bunlar şunu yapmış. Masa kurulmak diye bir kavram mesela, az evvel dediniz ya Engin Polat, Dilan Polat bir masa kuruldu. Ya şimdi biz insan hakları ile ilgili bir dernek çalışması yapıyoruz. O fotoğraf çekiliyor, tamam mı? Veya siz gazeteciler olarak 20 kişi Taksim'de otursanız bir çay içseniz, fotoğraflansanız, sonra içinizden 2 kişinin gazeteciliğin dışında problemi olsa siz yargılanırsınız.
Hı hı.
Buna rıza gösteriyor musunuz?
Tabii ki hayır.
Tamam. O zaman biraz arayamıyorsun işte.
Ve hakkımı da ararım tabii ki.
Öyle bir geliyor ki kıyamet, arayamıyorsun yani.
Hı hı.
Şimdi onun için anayasal devlette hukuk bizim sığınağımızdır, anamızdır, babamızdır, sevgilimizdir, efendim ayağımızdaki nasırdır, her şeydir. Hukuk olmazsa aile de olmaz. Dolayısıyla hukukun uygulanması konusunda zihinsel boşluklar, saldırılar, efendim hırslarımız, öfkelerimiz hukuku tanımlayacak kavramların yerine geçmemeli diyor. Şimdilik isterseniz ilk yayınımız bu kadar olsun.
Tabii ki.
Çok
Gelişmeler oldukça tabii ki size sormaya devam edeceğiz. Nedir son durum?
evet.
İşte MASAK yine raporlarını açıkladığı zaman, iddianameler ortaya çıktığı zaman sizden yine bilgileri almak isteriz. Çok teşekkür ederim katıldığınız, bilgileri verdiğiniz için.
Evet. Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi yayınlar bundan sonra da.
Teşekkür ederim.
Başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Samimi Analiz programını burada noktalıyoruz. Bir sonraki programda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.